Evet, selamlar değerli arkadaşlarım. Bu videoda konumuz tarihten soru çözeceğiz. Genel tarih soruları çözeceğiz. Karışık sorular gelecek. Her soruyu da nacizane dilimizin döndüğünce açıklamaya çalışacağız değerli arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde Tanzimat döneminde yaşanan ilklerle ilgili doğru bir bilgi değildir? Şimdi Tanzimat dönemi ve değildir'e lütfen dikkat değerli arkadaşlar. Tanzimat dönemi dediği de 1839 Tanzimat Fermanı ile başlar. 1876'da 1. Meşrutiyet'e kadarki araya Tanzimat dönemi denir. İlk resim sergisinin açılması, ilk mizah dergisinin çıkarılmaya başlanması, ilk resmi gazetenin yayın hayatına girmesi, ilk özel Türk gazetesinin yayın hayatına girmesi, ilk kadın dergisinin çıkarılmaya başlanması arkadaşlar. Şimdi ilk resim sergisi arkadaşlar Tanzimat döneminde bu Şeker Ahmet Paşalar tarafından açılıyor. İlk mizah dergisi Tanzimat dönemidir ve Diyojen dergisidir ve Theodor Kasap adındaki adam çıkartıyor. İlk özel Türk gazetesi arkadaşlar biliyorsunuz bunlar Tercüman-ı Ahvallar oluyor ve Tanzimat dönemidir. İlk kadın dergisi Muhadderat değerli arkadaşlarım, Fatma Aliyeler etkili. İlk resmi gazete ise Sultan II. Mahmut dönemidir. II. Mahmut Tanzimat'tan öncedir değerli arkadaşlar. Evet, ikinci soru gelsin. Ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi Nısf-ı Cihan olarak adlandırılan İslam şehrinin adıdır? Nısf-ı Cihan. Arkadaşlar şöyle bakın. S, F, N, S, F. S, F. İsfahan. Sessizlerden yakalayın arkadaşlar. Nısf-ı Cihan İsfahan'dır. Buhara İslam'ın Roma'sıdır. Semerkant şehirlerin şahıdır. Kaşgar incidir, ışıldayan inci. Rey de günümüzdeki İran'ın Tahran şehridir değerli arkadaşlar. Evet, şöyle bir soruyu çevirelim. Güzel. Oğuz isyanı sonrasında yapılan savaşta esir düşen ve gündüz hükümdar, geceleri demirden bir kafeste hapsedilen olarak bilinen Büyük Selçuklu Devleti'nin son hükümdarı aşağıdakilerden hangisidir? Hocam diyelim ki şu sözün kiminle ilgili olduğunu bilmiyorsun, fikrin yok. Büyük Selçuklu'da Oğuz isyanı sonrası esir düşmüştür bilgisinden bul. Hadi onu da bilmiyorsun. Büyük Selçuklu Devleti'nin son hükümdarı cümlesinden bul. Büyük Selçuklu Devleti'nin kurucusu Tuğrul Bey, son hükümdarı ise Sultan Sencer'dir. Ve Oğuzlarla yaptığı savaşta Türkmenler vergi yüzünden küsüyorlar. Sarayda İranlara görev verilmesinden dolayı küsüyorlar. Ve Oğuzların isyanında arkadaşlar Sultan Sencer esir düşüyor. Ve Sultan Sencer'in ünvanı da Cihan Süz, cihanı yakan anlamındadır değerli arkadaşlar. Ve diğer bir ünvanı da İskender-i Sani'dir değerli arkadaşlarım. Dolayısıyla cevabımız Sultan Sencer oldu.
Ne demiş? Aşağıdakilerden hangisi Paris Antlaşması'nın hükümlerinden biri değildir? Önce bir şey hatırlayalım. Değerli arkadaşlarım, 53-56 yılındaki Osmanlı-Rus Savaşı'nda Kırım Harbi diyoruz. Kırım Harbi'nde Osmanlı Avrupalı devletlerden destek alarak Paris Antlaşması'nı imzaladı. Paris Antlaşması ile Osmanlı bir Avrupalı devlet oldu ve Osmanlı'nın toprak bütünlüğü Avrupalıların garantisi altına alındı arkadaşlar. Ve Kırım Harbi döneminde Osmanlı telgraf sistemini kullandı, dış borç aldı, demir yolu döşedi değerli arkadaşlar. Florence Nightingale, lambalı kadın, Kırım Savaşı'dır. Bunlara dikkat. Hangisi bu savaşın sonundaki Paris Antlaşması'nın hükümlerinden biri değildir? Ya bu format ÖSYM'de çok nadiren çıkıyor KPSS'de hocam, bunu söyleyeyim. Osmanlı Devleti bir Avrupalı devlet sayılacak. Evet, bu antlaşmanın maddeleri var. Boğazlar bütçesi ve bayrağı ayrı uluslararası bir komisyonun yönetimine bırakılacak diyor. Hocam bütçesi ve bayrağı ayrı uluslararası bir komisyon olayı Sevr Barış Antlaşması'nda var. 10 Ağustos 1920. Karadeniz tarafsız hale getirilerek tüm devletlerin ticaret gemilerine açık, savaş gemilerine kapalı olacak. Evet, Paris Antlaşması'yla Karadeniz'de hem Osmanlı'nın hem Rusya'nın gücü engellenmiş ve sınırlanmıştır. Osmanlı Devleti ve Rusya Karadeniz'de savaş gemisi bulunduramayacak ve tersane kuramayacak. İşte dediğimiz yorum buradan da çıktı. Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğü Avrupalı devletlerin garantisi altında olacak. Paris Antlaşması'nın en popüler iki maddesi A ve E'dir. Arkadaşlar peki burada ne diyor? Paris Antlaşması'nda diyor ki 1841 Londra Boğazlar Sözleşmesi hükümleri uygulanacak diyor ve orada da yine ayrı bir bayrağı bütçesi olan bir komisyon ifadesi yoktur değerli arkadaşlar. Kösedağ Savaşı ile birlikte Anadolu Selçuklu Devleti yıkılma sürecine girmiş ve Anadolu'da 2. Beylikler dönemi başlamıştır. Soru dursun. Malazgirt'ten sonra 1. Beylikler, Kösedağ'dan sonra 2. Beylikler ve Ankara Savaşı'ndan sonra 3. Beylikler dönemi başladı. Aşağıdakilerden hangisi Anadolu Selçuklu Devleti'nin yıkılma sürecine girmesi sonucunda Anadolu'da kurulan beyliklerden biri değildir? Hocam hangisi 2. Beylikler dönemi değildir diyor. Karamanoğulları 2. Beylikler döneminin en güçlü beyliğidir. Osmanlı'yı en çok uğraştıran beyliktir. Konya, Karaman ve çevresi dahil olmak üzere birçok toprağı ele geçirmişlerdi. Germiyanoğulları Kütahya ve çevresi. Karesioğulları Çanakkale ve Balıkesir. Eretna, Sivas ve Kayseri aynı zamanda İlhanlara bağlı olarak kurulmuştur. Eretna Bey'in ünvanı da Köse Peygamber'dir. Bunlar 2. Beyliklerdir ama Çaka Beyliği 1081'de Malazgirt'ten sonra 1. Beylikler döneminde kurulmuştur. İlk Türk denizcisidir. Damadı Sultan 1. Kılıç Arslan tarafından suikastla öldürülmüştür değerli arkadaşlar. Evet. Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılmasında rol oynayan, Haşhaşiler olarak da bilinen ve Hasan Sabbah önderliğinde gelişen sapkın dini akım aşağıdakilerden hangisidir? Hocam önce şunu bir ayıralım. Büyük Selçuklu'nun yıkılışında batinilik, Türkiye Selçukluların yıkılışında Babayiler etkilidir. Baba İlyas, Baba İshaklar. Büyük Selçuklu'da ise Batiniler. Liderleri Hasan Sabbah. Hasan Sabbah'ın lakabı Şeyhül Cebel, dağların şeyhi. Kaleleri Alamut Kalesi. Kalelerini yıkan 1258'de Hülagü Han'dır değerli arkadaşlarım. Hülagü Han. Elemanlarına dai veya fedai diyorlar değerli arkadaşlarım. Aşağıdakilerden hangisi ilk Türk devletlerinde bilim alanında çalışmalar yapıldığına kanıt olarak gösterilebilir? Şuradaki ilk Türk devletleri dedi, İslamiyet öncesi Türk devletleri. Bilim dedi, bir de kanıt kelimesine dikkat. Dünyanın ilk düğümlü halısını dokumaları. Şimdi değerli arkadaşlar bu Pazırık halısıdır. Dokumacılık vurgusu var ama bilimsel çalışmaya kanıt değildir. Uzak bölgelere ticaret yapmaları etkileşimi gösterir ama burada bilime kanıt yok. 12 hayvanlı takvimi düzenliyorlarsa matematikte ve astronomide, uzay biliminde demek ki uğraşmışlar ve gelişmişler, kesin kanıttır değerli arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin bu başarısızlığı üzerine iç politikada aşağıdaki gelişmelerden hangisi yaşanmıştır? Bakalım. 1912-13 yılları arasında yaşanan Balkan Savaşları sonucunda Osmanlı Devleti büyük toprak kayıpları yaşamış. Özellikle 1. Balkan Savaşı sonunda Osmanlı Devleti imzaladığı Londra Antlaşması ile Midye-Enez hattının batısındaki tüm toprakları kaybetmiştir. Hocam Midye-Enez İstanbul'a yakın bir hat. Şurası da Meriç Nehri, şurası da İstanbul. Sınır Midye-Enez olunca hem Doğu Trakya'yı hem de Batı Trakya'yı kaybetmiştik arkadaşlar. İkinci Balkan Harbi'nde sınırı Allah'tan Meriç Nehri'nden çekmeyi başardık. Günümüzde de bu sınır geçerlidir. Birinci Balkan Harbi'ndeki ağır yenilgi üzerine içeride hangi sıkıntı yaşandı? 1913 Babıali baskını yaşanmıştır değerli arkadaşlar. Hükümet baskınıdır. İttihatçılar hükümeti ele geçirmiştir. Bir yıl sonra 1914'te de İttihatçılar Alman hayranı olduğu için Osmanlı'yı Almanya'nın yanında savaşa soktular. Değerli arkadaşlarım ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti milliyetçilik ayaklanmalarını engellemek amacıyla gerçekleştirdiği söylenemez? Burayı hiç okumuyorum. Hikaye zaten belli. Şimdi Tanzimat Fermanı 1839 Abdülmecit, Islahat Fermanı 1856 Abdülmecit, Meşrutiyet 1876 2. Abdülhamit ve Kanuni Esası da zaten Meşrutiyet'te geldi. Şu dördünde amaç azınlıkların kopmalarını engellemek ve milliyetçiliğin etkilerini azaltmaktı. Sened-i İttifak Mahmut ile ayanlar arasında imzalandı bir iç çalışmadır. Milliyetçilikle hiçbir ilgisi yoktur değerli arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin halkı Türk Müslüman olan bir toprak parçasını yani Kırım'ı ilk kez kaybettiği ve aynı zamanda Karadeniz'in bir Türk gölü olma özelliğini yitirdiği antlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlarım, Kırım'ı Fatih aldı. Gedik Ahmet Paşa, Kırım Fatih.
1774 Küçük Kaynarca Antlaşması Sultan 1. Abdülhamit zamanında Kırım bağımsız oldu ve dolayısıyla cevabı bulduk. 1789 Aynalı Kavak Antlaşması'yla Rus yanlısı Şahin Giray yönetime geçti. 1783'lerden sonra Ruslar Kırım'ı işgal ettiler değerli arkadaşlarım ve 1780'lerin sonuna doğru işgal ettiler. Daha sonra bir Osmanlı-Rus savaşı patladı. Biz buna Yaş Antlaşması'yla süreci bitirdiğimiz için Yaş Savaşı diyoruz. 1792 Yaş Savaşı ve Yaş Antlaşması'yla da maalesef Dinyester Nehri sınır olunca Kırım Ruslara bırakılmış oldu arkadaşlar. Alan Fatih, Kırım'ın kopması Küçük Kaynarca Antlaşması'yla oluyor. Peki değerli arkadaşlar, uzatmayacağım videoyu. Uzun oldu mu tadı da kaçıyor. Yeni videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun.